Anne.
Zeynep. Zeynep. Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Neyi bilmiyordun anne?
Sen canına mı kastettin? Sen ölmek mi istedin kuzum?
Ben çok utandım. Yani o geceden sonra, işte Arda'yla yaşadıklarımızdan sonra. <laughs> Ben çok utandım anne. Ben yapayalnızdım. Arda beni istemiyordu. Efsun'la evlenmek üzereydi.
Benim yüzümden. Ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Sana bu kötülüğü ben yaptım. Arda ile Efsun'u ben evlendirdim. Ama nasıl bilebilirdim ki senin Arda'ya tutkun olduğunu? Hiç bilmiyordum. Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin.